Arkadaşlar merhaba. Time lapse yani zaman aralıklı çekim öncesi için size küçük ama önemli bir öneride bulunmak istiyorum. Time lapse çalışmalarımız videoya dönüştürüldükten sonra iki şekilde görünebilir. Birincisi bu şekilde kenarlarında boşluklar olan 3/2 oranı. İkincisi ise gördüğünüz gibi çerçeveyi tam dolduran 16'ya 9 oranı. Çektiklerimiz fotoğraf olsa bile biliyorsunuz ki biz bunları sonradan hareketli görüntülere yani videoya dönüştürüyoruz. Bu yüzden tam çerçevenin video formatına daha uygun olacağını ve daha estetik görüneceğini düşünüyorum. Peki tam çerçeve timelapse çekmek için ne yapmalıyız? Herkesçe bilindiği gibi fotoğraf çekme formatı 3/2'dir ve makinelerimiz fabrika ayarında 3/2 formatı ayarı ile gelir. Yani çektiğimiz fotoğraflar bu gördüğümüz boyutta olur. Eğer biz timelapse fotoğraflarımızın videoya dönüştürülünce tam çerçeve olarak daha estetik görünmesini istiyorsak makinenin görüntü boyutu ayarını değiştirip 16'ya 9 yapmalıyız. Bu oran aynı zamanda televizyonlarımızdan da alışkın olduğumuz tam çerçeve görüntü oranıdır. Bu ayar bütün fotoğraf makinelerinde farklı menü başlıkları altında olsa da vardır. Timelapse öncesi makinemizin menüsünden bu ayarı bulup 3/2'den 16'ya 9 görüntü boyutuna getiriyoruz. İşte bu kadar basit. Yine şunu da belirtmeliyim ki 3/2 çektiğimiz timelapse'leri de Adobe Premiere Pro'da yani kurguda üzerine sağ tıklayıp yukarıdaki Efekt Kontrol menüsündeki Scale başlığında yakınlaştırıp tam çerçeve yapabilirsiniz. Fakat bu şekilde görüntü kaybı çok olur, bilmenizi isterim. Timelapse çekimi sonrası makinenizi eski 3/2 ayarına getirmeyi unutmayınız. Başarılı çekimler diliyorum.